dostlar. Bu gün sizinle tatlı, tuzlu, mühteşem bir puding hazırlayacağız. Ve hazırladığımız puding ve teşekkür hazırlayacağız. Ve yani kuslaya. Pudingimizi hazırlamak için 3 stekan süt, 1 başka da puding döşeceğiz kazamıza. Gelip başlayalım. <gülüyor> <gülüyor> dostlar, pudingimizi hazırlamak için kaynağı kadar karıştırmalıyız. Artık pudingimiz hazırdır dostlar. Gelin gel, de deşertimizi hazırlamaya. Bəli dostlar, gelin deşertimizi hazırlamaya başlayalım. Deşertimizi hazırlamak için bize lazım olan ərzaklar. Qoz, şokolat, ...banan ve bisküvi. Gelip başlayalım. İlk önce... ...kaplarımıza puding... ...bisküvilerimizi tekilir. Şimdi ise puding... ...evra ve evvel. Şimdi ise bana ve konumuza alabilir. Eminim ki sizin de pişirdiğinizin şey adı Erlo ol. I'm going to put it in the elevator. In this side will it the hot those are the yeah, normal chocolate <laughs> də seç. Biz hazırıq. Gəlimiz soyulacaq oya. Qıp qıp olsa. Dostlar, əminəm ki, bu şirqət dadı da möhtəşəm olacaq. Möhtəşəm. Gəlimiz söyədirsə aparaq. Hələ evet, də bax. Altı, 10. Biz hazırıq. Hazırlıqlar. Hər kəsə də nuş olsun. Nə videolarda görüşəndə. Sağ olun.